رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر، رمضان نور هل سعد للأم طل.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed seyyidil evvelin vel ahirin. Lillahi Teala. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd, gönderilmiş olan peygamberlerin en faziletlisi olan, yaratılmışların en üstünü olan Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, aline ve ashabına salat ve selam olsun. Derse başlamadan önce kendime ve sizlere Allah rızası için niyet etmeyi hatırlatıyorum. Allahu Teala kullarına bir takım ibadetleri farz kıldı. Bir takım şeyleri emretti ve bir takım şeylerden de nehyetti, sakındırdı. Farz kıldığı ibadetlerden bir tanesi de muhakkak ki şu an içerisinde bulunduğumuz Ramazan ayının oruç ibadetidir. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de El-Bakara suresinde bir ayeti kerimede şöyle bildirmektedir. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettekûn. Ey iman edenler! Sizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi sizlere de farz kılındı. İmam Buhari'nin ve İmam Müslim'in Ömer bin Hattab'dan rivayet ettiklerine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle bildirdiler. Buniyel İslamu ala hams. İslam dininin beş büyük emri vardır diye bildirip bu beş emirden bir tanesinin de oruç ibadeti olduğunu bildirmiştir. Ayette geçen ya eyyühellezine amenu kelimesinin manası ey yüce Allah'a iman edip Allah'ın ilah olduğuna ve bununla beraber Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna iman edip bunu tasdikleyen, kalplerinden buna razı rıza gösteren, razı olup dilleriyle itiraf eden kimseler. İşte bu ayet müminlere hitap etmektedir.
Ayetin devamında kutibe aleykumus siyam manası oruç sizlere farz kılındı. Buradaki oruç hangi oruçtur? Muhakkak ki Ramazan ayının orucudur. Bunu da bu ayetten hemen sonra, hemen ardından gelen Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân. Femen şehide minkumuş şehre felyasumhu ve men kâne merîdan ev alâ sefer fe'iddetun min eyyâmin ukhar. Yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usr. وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللّٰهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ diye bildirilen bu ayet-i kerimeden anlaşılmıştır. Nitekim ayetin manasında Kur'an-ı Kerim bu ayette insanlara hidayet rehberi olarak indirildi. Ve her kim bu aya ulaşırsa orucunu tutsun. Ve her kim hasta veyahut yolcu ise orucunu tutmadığı zaman Ramazan ayından sonraki günlerde o orucunu kaza etsin diye bildirmektedir. İşte bu ayetten anlaşılıyor ki farz olan oruç Ramazan ayının orucudur. Daha sonra ayet-i kerimenin devamında şöyle bildirilmektedir. Kema kutibe alellezine min qablikum. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de ayetin devamında mealen sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Yani oruç ibadeti yalnızca Peygamber Efendimizin ümmetine farz kılınmış olan bir ibadet değildir. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den önce gelen diğer peygamberlere, diğer resullere de farz kılınmış olan bir ibadetti. Ve o peygamberlere hakkıyla tabi olan, iman eden müminlere de farz kılınan bir ibadetti. İşte bu orucun farz kılınması da yüce olan büyük bir ameldir. Nitekim oruç ibadeti büyük bir ibadettir. Allah Azze ve Celle peygamberine, yani Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve de ondan önce gelen diğer peygamberlere böyle yüce olan bir ameli farz kılmıştı. Bundan da anlaşılıyor ki peygamberlerin hepsi tek bir din üzere gelmişlerdir. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde El-enbiyâ'u ihvetun li'allat dinuhum vahid ve ummahatuhum şetta ve ana evlen nâsi bi'İsa ibn Meryem'e leyse beyni ve beynehu nebiy diye bildirmektedir. Manası, peygamberler üvey kardeşlerdirler. Dinleri, iman ettikleri iman esasları birdir. Ancak kendilerine bildirilen ameli hükümlerin içerisinde farklılıklar vardır. Kendilerine indirilen ameli hükümlerdeki, şeriattaki hükümler bir takım farklılıklar göstermektedir. Ve hadis-i şerifinin devamında Allah Resulü aleyhissalatu vesselam der ki, ben İsa peygambere yakınlık konusunda daha evla olan ki bir kimseyim. Yani ben sizde ben İsa peygambere yakınlık konusunda daha yakınım diğer kimselerden, diğer insanlardan İsa peygambere daha yakınım. Çünkü benim ile onun arasında bir peygamber yoktur. İşte bu hadisten anlaşıldığı üzere Allah Azze ve Celle'nin kullarına, yani hem meleklere hem insanlara hem de cinlere razı olduğu din İslam dinidir. Allahu Teala yalnızca İslam dininden razıdır. Kullarının İslam'ı seçmelerini emretmiştir ve yalnızca İslam dininden razıdır. Buradan da anlaşıldığı üzere oruç yalnızca Peygamber Efendimizin ümmetinden olan Müslümanlara farz kılınmış değildir. Nitekim Allah Resulü'nden önce gelen ümmetlerde bulunan müminlere de, onlar Peygamber Efendimiz'den önce gelen peygamberlere de oruç ibadeti farz kılınmıştır. İşte bunun idrakında olan bir kimse, bunu bilmesi, kişinin bu bilgiyi bilmesi, yani sadece kendisine değil, kendisinden önce gönderilen kimselere de oruç farz kılındı diyebilmesi, kendisinin bu konuda teselli edilmesi için yeterlidir. Ve kişinin bunu bilmesi onun kalbini oruç tutmak için daha güçlü kılmaktadır. Nitekim kendisinden önce gelen insanlar da, kendisinden önce gelen mümin olan ümmetlerdeki insanlar da bu ameli yerine getirmişlerdi. Onlar da bu ibadet ile sorumlu kılınmışlardı. Ve ayetin devamında Allah Azze ve Celle bildirir ki لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, olur da kendinizi bununla korumuş olursunuz diye bildirmektedir. Yani oruç ibadetini yapıp Allah'a hakkıyla itaat edip bu ibadeti yerine getirdiğiniz zaman kendinizi olur da korumuş olursunuz diye bildirmektedir. İşte Müslüman olan bir kimsenin bu ibadeti kabul etmesi, buna kalbinin mutmain gelmesi ve razı olması, gönlünün buna açık olması ve buna yönelmesi onun takvalı olmasına bir vesiledir. Çünkü takva gerçek anlamda nedir? Takvanın manası Allah'ın emrettiklerini olduğu gibi yerine getirmektir. Bu nedenle kişi Allah'ın emrine itaat edip o emirleri yerine getirdiği zaman, bir Müslüman bunları yaptığı zaman Allah'ın emri olan ibadeti yerine getirip orucu da hakkıyla yerine getirdiği zaman, bunu uyguladığı zaman, bununla beraber diğer farzları da yerine getirdiği zaman işte o kimse takvalı olan kimselerden olur. İşte kişi ibadetleri, Allah'ın emir ve yasaklarını olduğu gibi dosdoğru bir şekilde yerine getirip Allah'ın emrine hakkıyla itaat ederse ve bildirdiği farzları yerine getirip bunlarla beraber diğer amelleri de uygularsa o kimse takvalı olan kimselerden olur. Muhakkak ki takvanın olabilmesi için kişinin iman ve İslam üzere olması şarttır. İşte her kim iman edip hakkıyla teslimiyet gösterirse kendisini şirkten ve küfürden korumuş olur. Ve Allah'ın kafirler için, gayrimüslimler için yaratmış olduğu çetin azap yeri olan cehennem azabından kendini korumuş olur imanı ve İslam'ı ile. Bu iman ve İslam'ın birlikleriyle, bunlarla beraber, bunların yanı sıra Allah Azze ve Celle'nin emir ve yasaklarını yerine getirdiği zaman ve bunlardan hepsini teker teker yerine getirip haram kılınanlardan sakınıp Allah'ın emrettiği İslam'ın beş büyük emrinden olan orucu da yaptığı zaman hakkıyla Allah'ın emirlerine itaat etmiş olur. Oruç ibadetinin faydalarından ve sırlarından bir tanesi de kişiyi takvalı olması için etkilemesidir. Çünkü Allah Azze ve Celle bu ibadeti insanlar aç kalsınlar, sadece kendilerine açlık olsun, bundan meşakkat görsünler veyahut azaplansınlar diye veya buna benzer zorluklarla karşılaşsınlar diye orucu farz kılmış değildir. Muhakkak ki orucu farz kılmasının sebebi sabrı aşikar ve gizli bir şekilde yerine getirebilsinler diyedir.
gizli veyahut aşikar bir şekilde sabredebilsinler diye Allah Azze ve Celle bu orucu onlara farz kıldı. Ve bu orucu tuttuğu zaman kişi kendi nefsinin sevdiği, kendi nefsinin meylettiği şeyleri sırf Allah rızasını gözeterek, Allah'ın rızasını elde etmek için nefsinin hoşlandığı şeylerden kendini alıkoyması onun için bir hayırdır. Nitekim kişi Allah rızasını elde etmek için nefsin hoşlandığı şeylerden kendini bu tür şeylerden alıkoymalı ki ahlak konusunda da kendisini üstün bir ahlaka sahip kılabilsin. Bu nedenle her kim nefsinin hoşlandığı yemeden ve içmeden veyahut buna benzer mübah olan Allah'ın helal kıldığı şeylerden sırf Allah'a itaat etmek, Allah Azze ve Celle'nin rızasını kazanmak, onun emrettiği şekilde yaşamak, Allah'ın emir ve yasaklarını yerine getirmek için Allah rızası için bunu yaparsa muhakkak ki bu kimse kendisine emredilen şekilde orucunu yerine getirmiş olur. Nitekim orucu tutmak sadece yemeden ve içmeden kendini alıkoymak değildir. Kişinin kendi organlarını da haramlardan sakındırması gerekmektedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinin mealinde şöyle bildirmiştir. Her kim yalan söz ve iftiradan vazgeçmezse ve bunlarla amel ederse, her ne kadar kendisini yemeden ve içmeden alıkoysa dahi orucunun sevabını tas tamam almış değildir. Allahu Teala o yaptığı haramlardan dolayı o kimsenin orucunun sevabını tam bir şekilde ona nasip etmez. Çünkü o haramlar orucunun o sevabına, orucunun sevabına etki etmişlerdir. Ey Rabbim, kalplerimizin senin için ibadet etmeye yönlenmesini nasip eyle. Senden hidayeti, takvayı ve iffetli olmayı temenni ediyoruz. Ayşe validemizden radıyallahu anhudan rivayet olunduğu üzere Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisine şu şekilde bir dua etmesini öğretmişti. Demişti ki ona, ey Ayşe, şöyle dua et. Ey Allah'ım, hayrın her türlüsünü senden talep ediyorum. Bildiğimi ve bilmediğimi, erken olanı, geç olanı, her türlü hayrı bizlere nasip eyle. Ve bildiğim veyahut bilmediğim her türlü şerden de senin rahmetine sığınırım. Ey Allah'ım, ben senden cenneti talep ediyorum ve cennete götürecek olan sözleri ve amelleri yapmamı bana nasip eyle.
Ve ey Rabbim, cehennemden senin rahmetine sığınırım. Aynı şekilde cehenneme götürecek fiillerden, sözlerden de senin rahmetine sığınırım. Ey Rabbim, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şerrinden senin rahmetine sığındığı şeylerden ben de senin rahmetine sığınırım. Ve onun senden talep ettiği hayırlı olan şeyleri ben de senden talep ediyorum. Bana neyi takdir ettiysen onun sonunda mutlu ve mesrur olmayı bizlere nasip eyle diye dua öğretmişti Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bizler de bu şekilde Allah Resulü'nün ettiği dualardan duada bulunarak bu yüce olan ayda, mübarek olan bu ayda, bu yüce olan ibadeti yerine getirirken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı gibi yaşamaya çalışıp onun emrettiği gibi dizayn içerisinde olmak için çaba gösterelim. Allahu Teala yapmış olduğumuz hayırlı amelleri bizlerden kabul eylesin ve bizleri bu ayın sonunda cehennem ateşinden azad olunan kullarından eylesin. Kıyamet gününde bizleri peygamberlerle haşrolunan kullarından eylesin ve bizi cennete azapsız bir şekilde giren kullarından eylesin. Bizi cennete giren kimselerin zümresinden eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed seyyidul evveline vel ahirin.
رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان نور هل سعد للأم طل.